Ahmet Ateşoğlu. Ee, Duayen chef diyorlar. İnşallah öyle olmuşumdur. Bütün e, arkadaşlarım ve dostlarım tarafından böyle kabul olduğunu söylüyorlar. Bolu'daki e, aktiviteyi ilk başlayanlardanız. Bunun ilelebet daha yüksek seviyelere çıkması için çırpınan ve uğraşanlardan birisiyim. İnşallah bunu daha güzel Türkiye çapında ve hatta hatta dünya çapında bir seviyeye getirmek için elimden gelen gayreti göstereceğim. Bana destek olan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, basına, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Ahmet Ustam, yıllar önce sizden Narven'deyken e, kedi batmaz yemiştik. O gün de bir sohbetimiz olmuştu.
Evet.
E, bir kedi batmazı şöyle yine hatırlatalım bizim şeylere. Burada Bolu'nun yine meşhur yemeklerinden biri. İlginç bir hikayesi var çünkü.
Ee, yanlış, yanlış anımsamıyorsam bir gelin, gelin kayınvalide hadisesidir diye e, duyum aldım.
Evet.
Yani büyüklerimden anlattıkları kadarıyla e, kayınvalidesi gelinine bir yemek yaptır der ve o da elinde olan mevcut malzemelerle bir yemek yapar. Ee, onun üzerinden de kedi geçer. Ama kedi batmaz. Yani kedi batmaz e, isminin oradan çıktığını ve e, bugüne kadar geldiğini, çok Bolu'nun leziz yemeklerinden bir tanesi olduğunu e, bilenlerdenim ve e, zevkle yenir bir yemeği olduğunu söyleyebilirim.
Buradan şunu çıkartabilir miyiz? Her yemeğin aslında Anadolu'da bir hikayesi var.
Kesinlikle, kesinlikle var. Çünkü e, aynı türkülere benzetebiliriz. Yani türkülerin nasıl e, bir şeyi varsa, e, ezgisi, nasıl bir yaşanmışlığı varsa, e, mesela ketenin, e, Karsların e, ekmeğin içinde un var. Bu neden? E, bir hikayeden veya bir yokluktan ortaya çıkan bir yemek. Mesela bu, bu yemek dünyada, e, Türkiye'de her yerde yenilebilen bir yemek oldu. Popüler bir yemek. Nedir? Pide gibi. İnşallah e, bütün dostlarım denemesini tavsiye ederim. Mesela bir Bolulu olarak Kars yemeğini tavsiye ediyorum.
Hocam bir de Osmanlı mutfağı üzerine şimdi yemek yarışmalarındayız. Aslında önemli bir konu. Yani ikinci defadır şu anda yapılıyor. Bence piyasada pek Osmanlı yemeklerine rağbet yok. Bunun bir nedeni neden?
Ee, ya da bunu nasıl yayabiliriz?
Şimdi bakın, aslında Osmanlı mutfağı diye mutfak yok. Saray mutfağı var. Saray mutfağından halka yayılmış bazı yemekler Osmanlı mutfağı olarak geliyor günümüze kadar. Halbuki hünkâr beğendi. Hünkâr beğendiği halk beğenmemiş ki.
Önce hünkâr vermiş.
Hünkâr beğenmiş. Vezir parmağı. Vezir parmağını kim beğenmiş? Vezir beğenmiş. Yani e, bu yemekleri e, analiz ederken Osmanlı'ya indirene kadar indirene kadar iyi detaylı araştırmak lazım. Sonra ha Osmanlı halkının güzel yemekleri var. Mesela e, alacalı pilav var. Alacalı pilav no, şeyle bulgurla pirincin karışımından olan bir pilav. Bunu kral bile çok beğenmiştir ve bugüne kadar alacalı pilav olarak da gelmiştir.
Bir de merak ettiğim bir şey var. Şimdi bu İsveç kralı işte İsveç köftesini Türkiye'den, Osmanlı'dan aldığı söyleniyor. Şimdi köfte kültürü de ayrı bir kültür. Genelde herhalde benim bildiğim kadarıyla Balkanlardan geliyor. Sarayda da var mı köfte üstadım?
Tabii, tabii ki var. Çünkü neden? Osmanlı işgal ettiği bütün yerlerde önce mutfağına oranın en değerli chefi kimse onu davet ediyorlarmış. Çünkü oranın en iyi yemeğini krala tattırmak için. Onun için bazı kültürlerde mesela zeytinyağlar bizim e, Rum kökenlidir çoğu. Ha bizde olan yok mudur? Vardır ama Rum kökenli olanları ağırlıklıdır. Çünkü Rumlarla biz iç içe yaşadık.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam. Ne demek?